Değerli arkadaşlar merhabalar, ben Ferhat Hoca. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sağlıklı günler, iyi çalışmalar diliyorum. Bildiğiniz üzere e, sözcükte yapı konusu Ö S Y M'nin sevdiği bir konu değerli arkadaşlar. O yüzden bizim bu konuyu tekrar etmemizde ve soru çözmemizde fayda vardır. Peki hemen ilk sorumdan başlıyorum. Demiş ki kökünün türü bakımından diğerlerinden farklıdır. Bakalım sevgili arkadaşlar. Kök nasıl bulunuyordu? En küçük yapıyı buluyordum ama bulduğum yapı anlamlı olacak ve sözcükle ilişkili olacak arkadaşlar. Mesela balık sözcüğündeki e, bal gibi düşün. Mesela balık sözcüğünün kökü bal değildir değil mi arkadaşlar? Çünkü bal tamam kendi başına anlamlıdır ama balıkla hiçbir ilişkisi yoktur. Bakalım. Roman kahramanları okuyucunun ve eleştirmenlerin, bak okuyucunun kökünü arkadaşlar okudur. Okudan okumak nedir arkadaşlar? Bir fiildir. Görüşleriyle arkadaşlar görüşün kökü nedir? Görmektir. Görmekten görüş. Bak bu da fiil kök. Şurada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Beslenmenin kökü arkadaşlar besidir, besi. Besimek diye bir şey olmadığı için bu bir isim köktür arkadaşlar. Cevabım C. Peki kurgunun kökü nedir arkadaşlar? Kurmaktır. Yazarın kökü yazmaktır değerli arkadaşlar. Fiil kök, fiil kök, fiil kök, fiil kök ama üçte ne vardır arkadaşlar? İsim kök vardır. Ö S Y M beslemenin kökünü besi olarak kabul ediyor bilginize. Peki hemen diğer soruya bakıyorum. Hangisi yapı bakımından ötekilerden farklıdır? Bakalım değerli arkadaşlar. Köpek arkadaşlar yapı bakımından dediği zaman neye bakıyorum? Basit türemiş birleşiğe bakıyorum. Bakalım. Köpek sözcüğü nedir arkadaşlar? Basittir. Niye? Çünkü köpek zaten kök halindedir. Köpekten köpekler olmuş, köpeklerden köpeklerin olmuş, anlam değişmemiş, yani çekim ekleri almıştır. Yapım eki almadığı için basittir. Şuraya bakıyorum arkadaşlar. Yabandan yabancı olmuş. Yaban ayrı bir şey, yabancı ayrı bir şey. Bu nedir değerli arkadaşlar? Türemiştir. Arkadaşlar belirt, belirmekten belirtmek, bak belirmekten belirtmek olmuş değerli arkadaşlarım. Bu da nedir? Türemiştir. Şurada da sevgili arkadaşlar çocuktan çocukluk olmuş, türemiş. Ürkekten ürkeklik olmuş, türemiş. Bak yapım eki almış, yapım eki almış, yapım eki almış, yapım eki almış ama A şıkkı yapım eki almamıştır. Basit haldedir sevgili arkadaşlarım. Üçüncü soruya bakalım sevgili arkadaşlar. Demiş ki sadece çekim eki almıştır. Yani yapım eki almamış. Bakalım arkadaşlar. Bak uçmaktan uçaktır değil mi? Uçmaktan uçak. Yapım eki almış. Bak çekim eki de almış. Uçaktan uçaklar, uçaklardan lerler çokluk eki, dendan ayrılma hal eki de almış. Ama bak burada yapım eki almıştır. O yüzden cevabım A olacaktır. Çünkü demiş ki sadece çekim eki almış. Diğerlerine bakalım. Hem yapım hem çekim eki. Bak. Dallar boylanacak bak. Boy nedir? Boy, boyun, boy bir isimdir arkadaşlar. Çünkü boymak diye bir şey yoktur değil mi? Bak boy bir isimdir.
Ee, L, la arkadaşlar isimden fiil yapan ek almış, boylanmak olmuş, boylanmak olmuş değil mi? Yapım eki almış. Boylanmaktan boylanacak, ecek, acak değerli arkadaşlar. Kip almış. Bak yapım eki, çekim eki. Geç. Sözcük yapıca basit bir eylemdir. Bakalım arkadaşlar. Kokmaktan kokacak bir şey yok. Bunun kökü kokmaktır arkadaşlar. Ecek, acak almış. Yani yapıca basit bir eylemdir. Doğru. İsimden türemiş bir eylemdir. Bak bunun kökü nedir arkadaşlar? Güzeldir. Güzelden güzelleşmek olmuş. İsimden türemiş bir fiile dönüşmüş değil mi? Güzel ayrı bir şey, güzelleşmek ayrı bir şey. Peki birden çok çekim eki almıştır değerli arkadaşlarım. Bakalım. Sevdiklerimiz. Şimdi bak. Sevmektir, sevdik. Dık dik nedir? Sıfat fiil ekidir, yapım ekidir. Bunu geç. Sevdiklerimiz bak. Ler, lar çokluk eki almış. Bizim sevdiklerimiz nedir arkadaşlar? İyelik eki almış. O yüzden cevabımız nedir? A şıkkı olacaktır. Yani birden çok ne almıştır? Çekim eki. Bak ler ve imiz arkadaşlar. Cevabım A şıkkı olacaktır. Demiş ki Türkçe'de birleşik eylemlerin bazıları isim soylu bir sözcükle bir yardımcı eylemden oluşur. Bakalım sevgili arkadaşlar. Yani burada bizden şunu istiyor. Yardımcı eylemler var ya hani et, ol, kıl, eyle, şunları istiyor. Bak razı oldu bak. Razı olmak. Geç. Reddetmiş bak. Red etmek. Geç. Çıkabilirsin. E bilmek var. Bu kuralı birleşiktir. Bizden neyi istemiş? Yardımcı eylemi istemiş. Cevabım C. Bak kayıt olmak, fark etmek değerli arkadaşlarım. O yüzden cevabım C şıkkı olacaktır. Diğer soruya bakıyorum. Altı çizili sözcük yapıca diğerlerinden farklıdır. Bakalım arkadaşlar. Destekten desteklemek. Bak türemiştir. Ummaktan umut türemiştir. Akmaktan akım türemiştir. Güven, güvenim, benim güvenim. Anlam değişmemiş arkadaşlar. Basittir. Seçmekten seçenek nedir? Türemiştir. O yüzden cevabım D şıkkı olacaktır. Türemiş, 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 türemiş ama D şıkkındaki nedir? Basittir. Niye basit? Çünkü yapım eki almamış değerli arkadaşlar. Demiş ki hangisi söylenemez? İsimden türemiş sözcük kullanılmıştır. Bakalım arkadaşlar. Bak naz, nazmak diye bir şey yok değil mi? Bir isimdir, nazdan nazlı olmuş. İsimden türemiş sözcük var mı? Var. Nazdan nazlı. Aldığı ekle kökünde ünlüsü değişmiş sözcük kullanılmıştır. Bakalım bak. Şuraya bak. Bak normalde bu nedir? Atmaktır. Atmaktan adım olmuştur arkadaşlar. Atmaktan adım. T neye dönüşmüş? D'ye dönüşmüş. E değerli arkadaşlarım, ünlüsü değişmiş mi? Değişmiş. E hocam ünlü diyor bak, ünlü ünlü. O yüzden nedir? Şuna bakacaksın. Bak ünlü diyor. Ünsüz deseydi cevabım adım olurdu. Ama bak diyor ki ünlüsü. Ben, bana. Anlaştık. Fiilden isim yapan ek vardır. Fiilden isim yapan ek. Bakalım değerli arkadaşlar.
Fiilden isim yapacak. Bak adım sözcüğüne bak. Bak atmaktır. Atmaktan adım olmuştur. Atmak diyebiliyorum ama adımmak diyemiyorum. Fiilden isim yapan ek almıştır. Kurallı birleşik fiile örnek vardır arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Var mı kurallı birleşik fiile? Ben göremedim. İyelik eki almış sözcük kullanılmıştır. Bak. Kaşın gözün, senin kaşın, senin gözün değil mi? Senin kaşın, senin gözün. İyelik eki de almıştır. Cevabım D şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, demiş ki hangisi yanlıştır? Bakalım değerli arkadaşlarım. Birinci sözcük fiilden türemiş isimdir. Bak yanmaktan yangın, fiilden türemiş isim doğru. Hem yapım eki hem çekim eki almıştır. Giymekten giyinmek. Bak yapım eki almış, giymek ayrı bir şey, giyinmek ayrı bir şey. Bak giyinmiş, mışmış nedir? Kiptir yani çekim eki. Giyinmiştim. İkinci kip nedir? Daima ek eylemdir. Yani çekim eki arkadaşlar. Bak çekim eki, çekim eki. Burada da yapım eki almış. O zaman bunu ele. Basit yapılıdır arkadaşlar. Yani yapım eki almamış demek istiyor. Yalından yalnız olmuş arkadaşlar. Basit yapılı mı? Yalından yalnız. Yalından yalnız. Hayır arkadaşlar, türemiştir değil mi? Cevabım C şıkkı. İsimden türemiş isimdir. Bak zehirden zehirli. Zehir ayrı bir şey, zehirli ayrı bir şeydir değil mi değerli arkadaşlar? İsimden isim yapmış. Nereden anlıyoruz, anladınız hocam? Bak zehirmek diye bir şey yok. E, zehirleme, zehirlemek diye de bir şey yok arkadaşım. İkisi de mekmak almıyor ve yeni bir sözcük türemiş. Birden fazla çekim eki almış isimdir. Bakalım arkadaşlar. El isimdir evet. Eller bak çokluk eki. Ellerim benim ellerim iyelik eki. Ellerimle bak bir de ne almıştır? Edat almıştır değil mi? Değerli arkadaşlarım birden fazla çekim eki var mı? Var. Cevap C. Eğer bir ek bir sözcüğe geldiğinde onun anlamını değiştirmiyorsa arkadaşlar çekim ekidir. Doğru mu arkadaşlar? Buna dikkat edelim. Peki demiş ki hangisinde birden fazla yapım eki yoktur? Bakalım arkadaşlar. Toplumun kökü arkadaşlar toptur top. Ama bildiğimiz futbol topu değil. Hani vardı ya diyor ya mesela bir top kumaş ver. Yani top bir arada olmak demek arkadaşlar. Toptan toplum olmuştur. Toptan toplu, topludan toplum. Bak toptan toplu, topludan toplum. Birden fazla yapım eki, toplumdan toplumcu, birden fazla yapım eki var. Peki kalkmaktan kalkın. Bak kalkmaktan kalkınmak, kalkınmaktan kalkınma. Bak birden fazla yapım eki var. Plandan planlamak, planlamaktan planlama. Bak birden fazla yapım eki var. Olmaktan oluşmak, oluşmaktan oluşum. Birden fazla yapım eki var. Bak görmekten görülmek bir yapım eki var. Görülüyordu. Görül, görülmekten görülüyordu. Ne yapmış? İki tane kip almış arkadaşlar. İkisi de çekim eki. E o zaman burada sadece bir tane yapım eki vardır değil mi? Benden ne istemiş? Birden fazla yapım eki yoktur demiş. O zaman cevabım E şıkkı olacaktır. Peki arkadaşlar.
Birinci sözcük çoğul ekinden hangisi söylenemez? Birinci sözcük, ben direkt artık şıklara geçiyorum arkadaşlar. O kadar çok soru çözüyoruz ki kusura bakmayın, bazen videolarda da yanlışlıklar olabilir sevgili arkadaşlarım. Ee, bizler de hata yapabiliyoruz, dilimiz sürçebiliyor. E, affola lütfen, kusura bakmayın. Evet, demiş ki hangisi söylenemez? Birinci sözcük çoğul ekinden sonra ayrılma hali eki almıştır. Çoğul eki nedir? Lerlardır. Ayrılma nedir? Dendandır. Bakalım. Vakit, evet bir isimdir. Çokluk eki isme gelir değil mi? Vakitler olmuş. Vakitlerden demiş, bak ler de var, den de var. Geç. Ek fiil almış bir isimdir. Bakalım arkadaşlar. Desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Bak. İdi, imiş, ise, dır, dir. Bir isme geliyorsa orada ek eylem vardır arkadaşlar. Bununla ilgili videom var arkadaşlar. Ek eylemleri izleyebilirsiniz. Bir kere izleseniz eminim yeterli olacaktır sizler için. Gövdeden türemiş bir sözcüktür. Gövdeden türemiş dediği zaman değerli arkadaşlar, yani birden fazla yapım eki alacak. Gövdeden türemesi için birden fazla yapım eki alması gerekiyor arkadaşlar. Bak, ferahtan ferahlamak, ferahlamaktan ferahlatmak. Bak, ferah ayrı bir şey, ferahlamak ayrı bir şey, ferahlatmak ayrı bir şey değerli arkadaşlar. Yani birden fazla yapım eki aldığı için bu gövdeden türemiştir. Yardımcı eylemle kurulan bir birleşik fiildir. Bak, seyir ediyorum, seyir etmek, et, ol, kıl, eyle. Anlaştık arkadaşlar. Seyir etmek. Hocam bitişik yazılmış. Evet, bitişik yazılmış. Niye? Çünkü şuradaki i düşmüştür arkadaşlar. Yardımcı eylemlerde ses olayı varsa bitişik yazılırlar. Tamlayan eki almıştır. Tamlayan eki ne arkadaşlar? In, in değil mi? Un, ün değil mi arkadaşlar? Bir de bendeki hani diyoruz ya benim, benim, ım, im var değil mi? Bunlara biz tamlayan eki diyoruz. Bakalım. Ormanların en kuytusunu. Bak. Ormanların kuytusu bir kere şu tamlayandır, şu tamlanandır. Nereden anlıyorum? Bak. Kuytu neye ait? Ormana ait arkadaşlar. Bak, sahip olan taraf her zaman tamlayandır. Sahip olunan tamlanandır. Sahip olan tamlayan, sahip olan tamlanandır değerli arkadaşlar. Kuytu neye ait? Ormanlara ait. O yüzden arkadaşlar tamla, bak şuradaki tamlayan ekidir, şuradaki değil. Cevabı ne olacaktır? beş olacaktır. Evet, demiş ki arkadaşlar numaralanmış sözcüklerden hangisi yapım eki almamıştır? Bak. Sanattan sanatçı. Türemiş, yani yapım eki almış. Farktan farklılık türemiş. Peki. Tepmekten tepki türemiş. Peki arkadaşlar. Doğmaktan doğal türemiş. Peki karşıdan karşısı türemiş midir arkadaşlar? Anlam değişmiş mi? Değişmemiş. O zaman cevabım C şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlarım. Yapıları bakımından ikişerli eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Yani basit, türemiş, birleşik. Bakalım. Ömrümüz, ömürden ömrümüz, anlam değişmemiş, basit. Hiçbir birleşik.
Korkmaktan korku türemiş. Gençten gençlik türemiş. Arkadaşlar peki peki. Sokaklarda arkadaşlar sokak zaten kök halinde. Cevabım ne olacaktır? Cevabım iki olacaktır. Yani basit, basit, türemiş, türemiş olacaktır sevgili arkadaşlar. Peki arkadaşlar başka bir videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. E, lütfen kendinize güvenin ve ders çalışmaya devam edin. Görüşmek dileğiyle.